Herkese selam arkadaşlar. Ben Burak Hanım'a hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Instagram üzerinden aldığım yeni kramponları test edeceğim arkadaşlar.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause
Bu arada arkadaşlar fiyatı bin sekiz yüz T L. Bakalım bu krampon bin sekiz yüz T L'yi hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Şut testleri, pas testleri, ilk dokunuşlar, kontroller, bakalım arkadaşlar. Sıra sıra puan alacağız o zaman, haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk testimiz pas testi. Bakalım yavaştan bir pas yapacağız. Bir havadan birkaç tane top sektireceğiz. Bakalım hissiyatı nasıl? Geliyoruz haydi. Zemin çok sert ya.
Zemin kötü, zemin. Abi zemin.
Zemin, Zemin abiden çok kötü vardı.
Zemin var ya.
<laughs> Zemin berbat ya.
Berbat, harbiden berbat.
Ama krampon hissiyatı güzel. Ben kramponu sevdim.
Görünüş çok güzel var ya.
Pas testinde de
Abi görünüş çok güzel ya.
daha demin çocuk krampon diyordu arkadaşlar. Neymiş burası, sen mi diyordun lan onu?
Umut abi diyordu kanka.
Ha, Umut abi diyor.
Evet, hala çocuk kramponu.
Sizce arkadaşlar Mbappe'nin kramponu çocuk kramponu mu?
Ay, Mbappe giyiyor arkadaşlar. Bu kramponu Mbappe giyiyor yani.
Bence çocuk kramponu değil ama biraz benzi, benziyor. Anımsatıyor. Şöyle göstereyim, yeni aldım.
Sarı ya kanka, o yüzden.
Ya, aynen o şimşekler falan filan.
Şimşek mi giyiyor? <laughs>
Arkadaşlar pas testimiz gayet güzel. Krampon çok rahat bir krampon. Bunu tercih ettim ben de. İnşallah darısı Umut abiyle Cengiz'de de inşallah daha iyilerini alır ister inşallah.
Amin. Amin.
Bu da pembe pantom istiyor. Ama alacağım ya pembe pantom. Umut abi sen ne istiyorsun?
Ben orijinal istiyorum. Nike'dan dokuz bin lira.
Oo, dokuz bin kanka, dokuz bin T L yok kanka.
Oo. <laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci testimiz kontrol. Uzaktan bana pas atacak Cengiz. Ben de kontrol etmeye çalışacağım. Bakalım hissiyatı nasıl.
Ayağım direkt adresidir yani.
Haydi.
Kanka o krampondan değil, o yetenekten de olur ya.
Evet, bu arada evet doğru söylüyorsun, evet. Ama ufak da olsa bir kramponun da şeyi vardı yani.
Pası atan da yetenek abi. Yani.
Zaten yeteneğimizden. Şimdi ben oraya geçeyim, sen oradan bana.
Tamam. Yetenekten arkadaşlar.
Yok doğru söylüyorsun bu arada Umut abi sen. Yetenekten yani cidden. Bana bir izah ver abi.
Neyza?
Bir izah ver bana. Hatta formalardan bir izah yapayım mı?
Mizah mı?
İzah yani top kontrolü onun dışına çıkmayacak.
Tamam bak şimdi. Al formadan dört tane. Bak şimdi daha taşa geliyor.
Güzeldi ama olmadı. Güzel güzel.
Kötürüm.
Güzel attın, güzel. Ben kötü. Ah be.
Ah lan. Sabaha kadar yapacağım.
Bu çok, bu çok dar yaptı burayı ya. Sen çok dar yaptın burayı abi.
Al kanka sen buraya.
Şu kadarcık şey, şey yapmışsın ya.
Tamam kanka. Dur dur.
İzle şimdi bak, tekte yapacağım. İzle at. Bu kadar basit.
Bir zahmet kanka.
Bana yapmış şöyle bir şey tut diyor adam.
Ben orada tutarım.
Kramponun hissiyatı güzel ama ya. Ah be. Ya sen at kafana göre reis at.
Ha?
Neymar. Arkadaşlar evet, ilk olarak Umut abi bana bir dün şöyle çember yapmış tut diyor. Orada başarılı olamadık.
Burak içine zor sığıyor zaten ama.
Cengiz de fazla atamadı bana o zaman.
Kardeşim alan küçük.
Alan küçüğü, evet, doğru söylüyor.
Aynen kanka.
Adam yaptı bu kadar şey.
Vallahi alan küçük. Burak zor sığıyor ya. Bu çocuk elli sekiz kilo yani.
Sanki özledim yani, özledim ben.
Ha.
Neyse sonra açtı, açtığını arkadaşlar gördüğünüz üçte iki yaptı.
Aynen kanka. Futbolcuyum diye gezdin sonra.
Sonra şeyi büyüttü, daireyi büyüttükten sonra zaten kalitemi gördünüz siz de. Pas testimiz güzel geçti arkadaşlar. Kontrolü güzel geçti şimdi. Sırada
Şut mu hız mı?
aslında bir rahatlığa bakmak lazım. Bir depar atmam lazım benim. Şuradan şuraya iki defa depar atayım bence. Bir depara ayağım acıyor mu?
Ama sağlam. Abi sağlam. Ben bir de bir kronometre tutayım sana. Kaç tane?
Koş, bir koşayım geleyim ya.
Burası bir otuz beş otuz metre var mı? Aha. Kronometre kötü. Kronometre.
Zaten krampon hız kramponu, Mbappe'nin kramponu. Buradan
Ya bu krampona da ben koşmayacağım, sen koşacaksın ya.
buradan karşıya bakalım kaç saniye. Bence ben dört saniye falan koşarım karşıya. dört.
Oha.
Niye?
beş.
Tamam dört beş saniye işte. Kaç? otuz en fazla yirmi otuz metre vardı. otuz otuz metre.
otuz metre vardı bence.
Tamam o zaman gidiyorum, koşuyorum.
Hadi üç. Bekle. Bekle bekle.
Geç bitirme ha kanka.
Vallahi erken.
Çelek, çelekçi amcam buraya geçeceğim.
Tamam tamam. üç. iki bir başla.
Kaç saniye?
Oha üç nokta doksan iki saniye abi.
Ya aynen kanka. beş doksan iki.
Olamaz kanka.
Abi şunu şunu diyor ki ben üç nokta doksan iki üç nokta doksan iki.
Sonunda şöyle yaptım ya.
Tamam bir, bir tane daha git.
Şöyle yaptım sonra ayaklarım çok acıdı. Kanka.
Tamam bir tane daha git abi, hem kronometre hem de bura alalım bak. Görsün diye.
Bak bunda şikayetçiyim Umut abi.
Niye?
Frenlerken ayağım acıdı.
Ha.
Şöyle yaptım ya, ayağım şu an mesela uçları acıyor.
Şu an daha yeni ya kanka. Açılır ayağında.
Aynen yeni o yüzden. Başla. Ay, tamam tuttum. Kapattım. dört falan bu arada.
Dedim sana, sen erken kapattın diğerini.
dört. Net dört. Kanka dört saniyesi ben biraz şey yaptım. dört otuz üç.
Ah ayağım.
Bence çok iyi yani. Şimdi şu şut mu?
Ya açılmıyor bir de. Benim şu an gitti.
Açam. Değerlendir bakayım.
Ya dediğim gibi arkadaşlar koşuda hiç sıkıntı yok. Çok rahat ama o duruşlarda bir anda duruyor mu mesela? Belki şeyden açım yok ya. Duruyorum bir anda böyle yapıyorum ya, kramponun önü gidiyor kanka ayak. Şu an mesela parmaklarım acıyor.
Kanka hem bak şu an dar çünkü açılmadı. Bak bu mesela Olmaz çünkü açıldı bu ama o dar kanka ya. Öyle değil mi abi?
Öyle.
Bilmiyorum.
O zaman arkadaşlar biraz ben sana uzun pas atayım bakayım. İsabet atabileceğim mi?
At.
Cengiz öyle gönderdi. Buradan uzun pas atacağım. Hem yerden hem havadan atacağım. İlkten bir yerden de başlayayım. Yerden ayak içi pas. Biraz sağa gitti ama yine iyi. Gel. Güzel isabetli.
Tam ayağa yani.
Önemli olan isabet zaten. Ya havadan veya yerden değil. Güzel gidiyor ha.
Neymar.
Oğlum ilk defa isabetli pas atıyorum lan Umut abi, ne diyorsun?
Güzel, o senin yeteneğinle alakalı.
Kanka benim kontrol yapmama gerek yok ki. Zaten ayağıma direkt geliyor. Ben böyle duruyorum, beni vur.
Ah be.
Ah be.
Yerden mi atayım havadan mı atayım Umut abi?
Birini yerden birini havadan.
Gel.
O zaman bunu yerden atayım, kötü. Hatta bunu ayak içi atacağım şöyle.
Bak duruyor. Bak.
Güzel gitti, güzel. Havadan.
Anladın mı?
Bence pas testi mükemmeldi ya. En güzel şu an pas testi, uzun pas testiydi arkadaşlar. Son testimiz ve en önemlisi şut. Uzaktan şut.
Ya bak baba.
Yakından.
Kontrol yapmama gerek yok diyor. Top beni buluyor, krampon atıyor bana, anladın mı?
İlk defa.
Bak yapıyor taramı, tık beni buluyor yani. Ben hareket etmiyorum yani.
Şimdi ne yapıyoruz? Şut testine geçiyoruz.
Okey ben.
Haydi geçelim.
Hadi.
Önüme bir tane dokunuyorum, vuruyorum. Abanmayacağım. Normal köşeye vurmaya çalışacağım hadi. Ben bu krampona
Kanka Allah'tan köşeye bırakıyordun ha.
ben bu krampona çok direğe vurdum bugün ya. Lan ne oluyor lan?
<laughs>
Son bir tane daha hareketli vurayım. Bunu da ayaküstü vuracağım sen.
Oha!
On üç, üç, üçte üç direkt oldu lan.
Ha.
üç vursa direkten döndü.
Canın çarpsa bu kadar vuramazsın ha.
Vallahi var. Arkadaşlar üç tane vurdum, üçe direkten döndü. Şimdi şu anda duran topu vuracağız. üç tane bakalım. Geliyor. Kötü.
Ben biliyordum oraya atacağını.
Oy. <laughs> Güzel gitti, güzel. Süper gol. Bir tane daha, son bir tane değil.
Gol mü lan, göremedim.
Son bir tane.
Gol değil mi? Sert ama sert. Ronaldo sert.
Cristiano Ronaldo gibi.
Ellerimi kırmasını istiyorum.
Şut testimizde böyle. Bence şut testi güzeldi.
doksan dokuz kanka.
En güzeli pas testi miydi ben?
on üzerinden doksan dokuz bence şut sesi.
Güzeldi. Arkadaşlar sizler de bu kramponu yorumlarda yorumlarsanız sevinirim. Fiyatı var arkadaşlar bin sekiz yüz lira demiş miydim?
Evet.
Dış görünüşlerini falan gösterdik.
Arkadaşlar her like bana bir lira. Ben krampon alacağım. Bana para toplayın.
Tamam tamam.
<laughs> Phantom alacağım ben.
Arkadaşlar böyle video oldu. Güzel videoydu. Bu tarzda daha fazla video için kanala abone olun, videoyu beğenin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.